Adacığım merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun ojelerinle?
Ojeye süreceğim ben.
Oje mi süreceksin?
Ha?
Seçemedin mi, karar veremedin mi şu an?
Evet.
İyi hadi seç o zaman bir tanesini.
Vazgeçtim ben, bebeklerimle oynayacağım.
Bebeklerinle mi oynayacaksın? Hangi bebeklerinle oynayacaksın? Nerede bebeklerin? Koş bak bakalım dolabına. Aç hadi, bugün bebeklerini sen bul Ada.
Tamam.
Nerede acaba de? Bağır ama.
Nerede acaba?
Nerede?
Nerede acaba?
Hangileri? Hangileri? Hepsi.
Aa, biraz oyuncaklarımı da alacağım.
Tamam, hepsini al hadi.
Bunlar benim en sevdiğimlerden.
Tamam, hepsini al hadi. Hepsini al, tek tek koy bakalım.
Bir oyuncak.
Dur ben sana yer vereyim. Heh, al hadi hepsini.
Oyuncak.
Koy bakalım. Evet. Sanırım bugün arkadaşlar Ada bütün oyuncaklarını oradan çıkartacak. Kuzusunu da çıkartıyor. Hadi bakalım. Çek sepeti, indir, indir.
Aa, burada başka bir oyuncaklarım da var.
Aa yok, bebek, küçük bebeklerin var. Küçük bebeklerini de al.
Ay tamam tamam.
Talha'nın çantasını yerine koyalım ama atma atma sakın öyle Ada. Talha görürse kızar bize. Koy yerine. Heh. Tamam, sen bebeklerini al. Koy bakalım yatağa.
Bir tane bu bebek var. Kapatalım.
Evet.
Bu da sarımsak bebek.
Sarımsak bebek mi?
Hı.
Ada öyle isim hiç duymamıştım bebekte. Arkadaşlar sarımsak bebek diye isim duydunuz mu?
Çünkü kıyafeti yeşil olduğu için onun adı sarımsak bebek.
He, tamam.
Bu da kelebek bebek çünkü saçları hep mor. Ve her yeri mor.
Tamam.
<laughs>
Harika. Bütün bebeklerini bulduğuna göre kapat bakalım. Dolabı da kapatalım. Sepetini de koy.
Hı?
Koy koy öyle, evet. Kapat bakalım.
Bye bye.
Aferin. Oynayacaksın ama zıp zıp kurbağa oldun ya. Çık bakalım. Var mı eksiğin?
Var.
Hangisi eksik? Hangi bebeğin? Ada, Sedoş, Ada. Aa, bir sesler duyuyor musun?
Duyuyorum.
Sanki sana bir oyuncak bebeğin sesleniyor.
Evet, bir tane daha bir oyuncağım var benim.
Aa, Sedoş, Ada, Ada, Ada. Ne var orada?
Aa, bunlar unuttu.
Ne? Aa! Tavşanınla ayıcın yatağın.
Bunları da çok seviyorum.
Ya yatağın altında kalmışlar. Ada ne kadar çok bebeğin oldu. Ama bence hala bir bebeğin eksik Ada.
Hangi bebeğim?
Hangi bebeğin ben de bilemiyorum ama bir tanesi eksik geliyor bana. Sedoş, Ada, Ada. Ben buradayım. Beni bulun. Aa, Ada Niloya yok, Niloya. Niloya eksik.
Ama nereye bir Oyuncak değil ki.
Ama bunlar da peluş oyuncak değil. Hadi arıyoruz, buluyoruz Niloya'yı.
Evet.
Yatağın altına bakalım gel. Yatağın altına bakalım hadi önce. Bak bakayım yatağın altına var mı orada?
Nisa var orada.
Kim var?
Nisa.
Ay ben de diyorum bu ses nereden geliyor tıkır tıkır. Mişa oyuncak mı oynuyorsun? <laughs>
<laughs> Orada oyuncak oyun.
Ya adam Mişa oyuncak oynuyor. Ay Mişa yoksa Niloya'yı sen mi sakladın? He, saklamış olabilir mi? <laughs> Ya yok o kedi ya saklayamaz.
Evet.
Bir de gel bu yatağa, senin yatağına bakalım. Koş koş bu taraftan bakalım Ada. Koş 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 koş. Beni bulun. İmdat, sıkıştım burada. Nerede ya? Sıkıştım diyor ya.
Nerede? Tosbi'yle orada.
Tospik de yanımda. Buradayız. Karanlık bir yerdeyiz. Aa karanlık bir yerde. Koş şu sepetlerin içine bakalım. Koş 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 koş. Koş.
Ama karanlık bir yer değil aslında.
Dök bence dök. Dök kurtaralım. Kurtaralım Niloya'yı. Orada değilim. Çekmece gibi bir yerdeyim. Çekmece diyor. Aç çekmeceleri aç Ada. Koş koş koş. Kurtarın beni. Kurtarın. Dolap gibi bir yerdeyim.
Çok karanlık bir yer dedim.
Bu dolabı açalım o zaman. Kesin burada. Niloya neredesin? Bize ses ver.
Yok.
Niloya neredesin? Aç aç o dolabı da aç. Ada kurtarın beni. Küçük dolaptayım. Küçük dolap.
Küçük dolap.
Küçük dolap mı? Başka küçük dolap yok ki.
Orada var.
Nerede var? Nerede? Aa! Merhaba, beni buldunuz.
Bakın seni küçük bebek.
Ya kim koymuş seni Niloya oraya? Sonunda hiç çıkamayacağım sandım. Çıkarsın çıkarsın merak etme. Ada kurtarır seni.
Evet.
Hadi bakalım Ada. Bütün bebeklerini diz bakalım yatağa. Ay ne oldu, ayağını çarptın. Tam zıp, bir daha zıpla bakalım, zıplayabilecek misin? Aferin sana. Diz bakalım şimdi bebeklerini yatağa. Kaç tane bebeğin var sayalım. Ay zürafası var. Uyku arkadaşı var.
Uyku arkadaşım en sevdiğim oyuncaktır.
Faresi var. Yakala, ben sana atıyorum. Hop, bu neydi ya? Unicorn muydu?
Hayır, çünkü buraları var.
Aa, unicorn'a benzettim ben onu. Al bakalım tavşanı. En sevdiği tavşanı.
Bu da benim kıyafetli tatlım.
Evet, en sevdiği kuzusu. Başka? Ay, Cry Babies var.
Çok tatlı.
Ay, kelebek bebeği var.
<laughs> Aa, bu da peluş oyuncak çünkü karnı peluş oyuncak.
Yumuşak. Evet, o da yumuşak. Hadi bakalım. Al al, diz hemen hepsini diz. Diz hemen hepsine bak şimdi. Mişa gelir. Mişa gelir. Bebeklerin saçından tutar tutar götürür. Ay arkadaşlar. Mişa da bizim bebeklerimizi götürüyor hep.
<laughs>
<laughs> Evet.
Saçından tutar tutar götürüyor.
Evet. Bu kadar yerleştirdik mi? Tamam mı?
Hayır bak.
Aa, bitmemiş.
Burada bir sürü var.
Tamam, hemen yerleştir.
Zeynep bebeği <laughs> kafamı dağıttı.
Zeynoş bebek var. Niloya ve kaplumbağası var. Nilo'nun kafasını düzelt. Heh. Tamam.
Ve kaplumbağa.
Şimdi oldu.
Bunlar da bize bak.
Bizi de çıkartın. Biz de çıkmak istiyoruz. Aa, kim bunlar ya? Biz Barbie'yiz, Barbie sepetten çıkartsın bizi Ada. Ay Ada ne diyorsun? Koş kurtaralım onları da. Anlaşılan bugün bütün bebekler sepetten çıkmak istiyor ya. Ay mecbur dökeceğiz Ada oyuncakları. Şöyle dök, boşalt. Boşalt bakalım. Boşalt. Yavaş yavaş sepeti düşürme. Yavaş. Tut tut, sen de tut. Sen de tut, ben de tutuyorum. Heh. Devir şöyle bakalım neredeymiş Barbie'ler.
Bak böyle gezebiliyor aslında.
Aa evet, çünkü onun altında tekerleği var Ada.
Evet.
Tekerleği olduğu için onu öyle itekleyerek götürebiliyorsun. Kurtarın bizi. Bizi unuttunuz. Biz de çıkmak istiyoruz.
Tamam gelin gelin siz de gelin.
Ay tamam ya. Dök dök Ada, alamazsın Barbie'leri öyle. Bütün sepeti boşalt. Bütün sepeti boşalt. Evet. Aa, küçük sepette bebeğin kalmış Ada, bak orada ben gördüm. Evet.
Beni kurtar.
Ay koş onu da yatağa yatır. Çabuk çabuk. Yatağa yatır.
Ben de yanında bana.
Evet, kıyafetini de bulmalıyız o bebeğin ama.
Hı hı.
Hadi bakalım şimdi Barbie'leri seçelim. Ne kadar çok Barbie var. Ada nasıl seçeceksin hepsini? Dur ben de yardım edeyim. Şuradan 3-5 Barbie alayım ya. Sıkılmışlar. Çok sıkılmışlar. Şöyle yatağa dizelim Ada.
Benim de kuyruğum kurudu.
Ay kuyruğu kurumuş. Suya mı sokmak lazım şimdi?
Hayır.
Ay şimdi suya sokamayız. Şimdi havuz yapamayız ya Barbie'leri. Sonra yapalım Barbie'leri havuz.
Hı hı.
Tamam bence.
Ben kaldım orada.
Kim kaldı?
Bak bir tane Chelsea.
Ay Chelsea kalmış.
Lol bebeklerde kalmış.
Ay lol bebekler. Lol bebekler miniş minişler nasıl bulacaksın? Ay buldu, helal olsun vallahi. Hepsini buldun Ada. Hepsini buldun.
Hı?
Evet.
De geldiniz.
Tamam bence ya.
Siz de buraya geçin.
Ay Ada bunların hepsini nasıl dizeceksin?
Bacaklarını dizeceğiz tabii.
Nerede Mişa? Mişa'nın da sesi geliyor. Nerede Mişa? Mişa neredesin?
Az önce yatağının altındaydı.
Yatağın altında. Şimdi nerede?
Yok. Bir yerlerde yok.
Ay. Miau, miau, miau. Ay miyavlıyor Ada. Mişa'yı bulmamız lazım. Sıkışmış galiba. Miau, miau. Aa, bak patisini gördüm. Patisini gördüm Ada. Patisini gördüm. Miau, miau. Çağır gelmiyor mu Ada? Ada Mişa gelmiyor mu?
Hı hı.
Ya Ada bir türlü sana alışamadı Mişa galiba. Miau, Hadi gel, hadi gel gel gel.
Oradaki şey almak.
Tamam, sen bebeklerini dizmeye devam et yatağına, tamam mı? Ben de şuradaki dağınıklığı toparlayacağım hemen. Sana yardım etmek istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ay, sinema gibi oldu burası.
Sinema gibi oldu. <laughs> Bakar mısın? Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tam demedin ki, şöyle arkadaşlarına bakarak söyle. Kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bye bye bye.
Kalp. Size kalp bıraktı Ada. Hoşça kalın.
Dur bunları nereye?
Yerleştir yerleştir sen. Dur ben Mişa'yı yakalayacağım. Mişa gel gel. Gel Mişa gel, kaçma. Gel buraya. Gel. Bak gitti ya, yakalayamadım ya. Ay neyse arkadaşlar, ben de buraları toparlayayım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.